AK Parti İzmir İl Başkanlığı'ndan eş zamanlı saha çalışması uyguladığı karınca modeliyle her gün bir ilçede AK Parti ekibiyle beraber şimdi 30 ilçede eş zamanlı saha çalışması yaptı. AK Parti İl Başkanı Kerem Ali Sürekli liderliğinde efendim aynı anda ana kademe, İl Başkanlığı, ana kademe, kadın ve gençlik kolları 30 ilçede ziyaretlerde bulundu efendim. Bu ziyaretlerde Kerem Ali Sürekli de yer aldı. Ödemiş, Beydağ, Kiraz, Bayındır, Tire, Menderes, Gaziemir, Balçova, Selçuk, Torbalı ilçe başkanlarıyla istişare toplantısında bulundu. Başkan Kerem Ali Sürekli İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne yüklendi. Başkan Soyer, eşinin başkanı olduğu Köykop'un tek iş yaptığı idare İzmir Büyükşehir Belediyesi. Kooperatifin kasasına son bir yılda tereyağından kıl çeker gibi 134 milyon 369 bin TL girmiş. Yine son bir yılda ihale sayısında %67 tutarında %40, 148 oranında artış söz konusu. 2018 yılında 7468 TL satış yapan Köykop, Tunç Soyer'in büyükşehirin imkanlarını devreye sokmasıyla beraber 2019 yılında 3 milyon 557 bin, 2020 yılında 16 milyon, 2021 yılında da 53 milyon liralık satış yapmış. Eğer çiftçiyi kalkındırıp tarımı destekleyeceklerse bunu sadece bir kooperatiften, üstelik eşinin başkanı olduğu bir yapıdan devasa alımlar yaparak sağlayamazlar. Tarımı desteklemek, tarımı kalkındırmak için köy ve arazi yollarını yaparsınız. Çiftçiye hibe verirsiniz. Tarım ve Orman Bakanlığı çiftçiye 740 milyon lira hibe desteği verdi. 26 milyar bütçesi olan İzmir Büyükşehir Belediyesi ne veriyor? Veremezler, vermezler. Nasıl olsa reklam diye bir yöntem var. Onlar vermeye değil, almaya ve bozmaya çok eğilimliler diyerek sert sözlerle eleştirilerde bulundu.